Rüyada tunç görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tunç görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tunç görmek. Tunç, kötü söz işitmeye yahut iftiraya uğramaya, Yahudilerden gelecek mala. Tunç imal eden kimseyi görmek, varlıklı adama delalet eder. Rüyada görülen tunç, Yahudilerden gelecek maldır. Rüyada tunç erittiğini gören kimse, dünya malı ile. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.